Ay çok inceydi abi. Güzel. Nereden bebeğim ya? Tamam. Oğlum alan kapanmadan yirmi dört kilo aldım. Sizce arkadaşlar rekor gelir mi? Göreceğiz. Merhaba kankim, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsın? İyisindir inşallah. Bugün seninle birlikte Paradise'deyiz. Bakalım bayağı bir kalabalık gibi geliyor bana. İnşallah öyledir. Barrel'ımı alayım. Ben barrel'cıyım. Bak reis. Çık. Tamam mı? Sen çıkıyorsun oradan. Ben zar zor o adamı zaten vuruyorum. Seninle uğraşmak bile ne istemiyorum. Tamam. Şuradan gelen bir şahıs var. Birader siz ne yaptınız? Yok. Kanka ya yapma işte. Yukarıda dolaşma ya. Ee birader? Ha yukarıdaki bot mu? Sizden değil yani.
İki tane bot ne arıyor lan burada? Oğlum neler oluyor? Yanlış hatırlamıyorsam, yanlış duymadıysam. on kilim var ama çıkmak da istiyorum buradan artık ya. Oğlum bayağı ölen olmuş burada. Bayağı bayağı bir ölen olmuş. Aa ben gidiyorum. Botmuş o. Ama seriden kulaklığın şarjını değiştirmem lazım. Bak, alalım şarj aletimizi. Sağımda normal adam var. Önümde normal adam var. Sağımda bot, önümde normal adam. Hadi bakayım. Şunu şuraya takalım. Ne dedim? Arkam temiz değil dedim değil mi? Görmüyorum ki çoğu şeyi. Sağım solum çevrili. Sarılmış durumda. En sağdan da gelir, içeriden de gelebilir. Ne yapıyorsun bebeğim ya? Şimdi şurada var bir tane daha. Çocuk birini düşürdü değil mi? Orada yukarıda bot düşürmüştür inşallah. Ölmemiştir. Gözünü seveyim botçuk, ölme be.
Tam şurada bir yerde. Aynen içeride. Sen daha mı? Öldü. Burada bir yerde. Nereye gitti? Burada bir yerde olmam lazım. Ben lazer niye alamıyorum abi ya? Ben sinir oldum. Tek istediğim lazer. Oğlum ben yirmi üç kilo almışım ya. Botçuk ne yapıyor? Nerede? Alev gizleyen alalım. Barrel'da alev gizleyen olsun. Değil mi? yirmi dört kill. Nice. Severiz. Şimdi oğlum alan kapanmadan yirmi dört kilo aldım. Sizce arkadaşlar rekor gelir mi? Göreceğiz. Ben size güveniyorum. İçinizden gelecek diyorsunuz. Şu an ekranlar başında <laughs> herkes <laughs> hızlı ol diyor. Duyuyorum ben onu. Bootcamp ekibiyle hiç uğraşmayacağım. Sol taraftan kaptırıp gideceğim. M dördüm var. üç x takılı. Önümde adam var. Ateş etmesem iyiydi. O adamı almak zorundayım hızlı bir şekilde. Tamam.
Hmm. O da düştü. Var mı başka? Uuu, cana bak. Cana bak. Cana bak. Cana bak. Nerede gördüm? O diğerini bir yerde gördüm. Yeleğim yok. Kitleyip vurmam lazım seri. Ay çok inceydi abi. Güzel. yirmi sekiz kill. Abi geliyor mu? Kill rekorum geliyor mu? Sanhok'ta kill rekorum geliyor abi. Çok merak ediyorum ya. Nereden çıkacaklar? Köprüden geçeceğim. Riske atmak istemiyorum. Riske atmak istemiyorum. Set de alacağım. Şöyle ortalayalım. Tamam, burada değiller adamlar. Oo, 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 gördüm, duydum, duydum, duydum. Geliyor. Şu yukarıda yatıp onlara bir sprey temiz. Bak burada kalıyorum. Mermi alsaydık iyiydi. Bunu şöyle yapalım. Aha gördüm birini.
Çocuğun çok pingi var. Tırsarak vurdum. Sola gitmiş biri. Arkamı cover almak istiyorum. Ama o tepeden adam gelebilir hala. otuz tamam. Şu an riske atmamam lazım hiçbir şeyi. Şimdi sola doğru geçmeye çalışıyorlar. Adamları orada olabilir. Tamam mı? Arkamdan da gelen olabilir. En iyi yer benim şu anda. Çünkü çok coverlı bir yer. Her yer cover'ı var. Şimdi sağdan yesem sola cover alırım. Soldan yesem sağa cover alırım. Hiç sıkıntım yok ama işte tek sıkıntı o sekiz kişiyi bulmak zorundayım ya. Hızlı bir şekilde rekorumu kırmam lazım abi ya. Seri bir şekilde rekor kırmam lazım. Herkes bunu bekliyor çünkü benden. Kaç günlerdir uğraşıyorum abi. Ah, biri gitti. Çok uzaktalar demek ki. Sadece burada ufak bir arkadaşımız kaldı. Büyük bir ihtimal buydu da. Ee, başka var mı bundan ayrı? Tamam, otuz iki. Geri kaldı iki kişi. iki üç kişi. Çok iyi, otuz beş direkt. Net. Ama onların silah sesi gelmiyor. Sol tarafta olma ihtimalleri yüzde doksan dokuz daha fazla. Bu tarafta. Çünkü Ruins'ten bana silah sesi gelirdi. Karşı dağdalar büyük bir ihtimal. Ya da solumda bir yerdeler. İşte tek sıkıntı elli dört mermim var. Yakın mesafe sıkacak mermim yok. Alana ölmeden çocuklar bulmam lazım. Ama yılana da denk gelmemem lazım. Bu da bir yerdeler ya. Biliyorum abi ya. Hadi abi.
Buradasınız ya. Buradasınız oğlum, biliyorum sizin yerinizi. Ama bu taraf işte Ruins taraf, şey Ruins diyorum. Aynen Ruins tarafında da olabilirler. Sol aşağıda da olabilirler. Ne? Orada bir şey gördüm. Çok ince bir şey gördüm. Parıldadı orada. Şunda.
Watch out!
Ha, solumda lan. Onlar beni görmüyor şu an. iki. Gel alana. Evin çatısına çıkmaya çalışıyordu. Bunlar iki mi? üç nerede o zaman? O zaman üç buralarda bir yerlerde yatıyor. Abi evin içinde pusma. Evin içinde pusma. Yatma yere oyna. Ayakta oyna. Gözünü seveyim, ayakta oyna şu oyunu. Bana rekor kırdırt. Korkarak giriyorum. Alanın tam ortasındayım. Tamam, bundanmış. Bundanmış. Sıkıntı yok. Evet. Budur abi ya. otuz beş kill rekorumu kırdım. Evet arkadaşlar, efsane açtı sonunda. Yani iki bin yirmiden beri uğraşıyorum. otuz dört kill rekorumu sonunda geçtim. Ve ne zaman geçtim? Bugün ayın e, sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi bir. Demek ki ne oluyor? Yeni yıl bana çok uğurlu geldi ve şanslı geldi. Çünkü ilk günden bu kill rekoru kırmak, sabahın sekizinde kırmak beni çok mutlu etti. Abi yemin ederim yaklaşık beş saattir oyun oynuyorum ya. beş saat, belki daha fazladır oynuyorum. Çünkü bir ara uyudum filan. Ama en sonunda yaptık ve e, emeklerimizin karşılığını aldığımızı düşünüyorum. Ama Ee, tek sıkıntı ne? Ben bu kill rekoru niye Sanhok'ta kırabildim? Bu kadar hızlı kill nasıl alabildim hiç bilmiyorum. Belki daha fazla alabilirdim. Ee, belki bir hatalarım oldu. Gidin deseydiniz belki gitseydim o taraflara. Daha güzel olurdu. Hadi seri, hadi daha hızlı deseydiniz belki daha hızlı kill alabilirdik. Ee, beni desteklediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir like, bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Abone değilseniz bir abone olun arkadaşlar. Şu e, şu tarafta. Şu tarafta hemen alt köşede şöyle şöyle şu alt köşelerde e, şey olacak, sağ alt köşenizde abone ol butonu var. Ona basıyorsunuz. Yanında da tüm ziller var. Zilleri açıyorsunuz. on numara beş yıldız oluyor. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet, sizleri çok seviyorum. Öptüm. Bay bay.
Load up on guns, bring your friends, fun to lose and to pretend she's overboard and self-assured.